Arkadaşlar selamünaleyküm. Beyler bugün Sarnıç'tayım arkadaşlar. Sarnıç'tan 12 parça kuş aldık. 6 dişi 6 erkek var. Bir çifti uçmuyor, damızlık. Kuşların bir kısmını ben vermiştim. Verdiğim kuşlardan bir iki tanesi var galiba burada içinde, değil mi? 3-4 tane var galiba.
3-4 tane.
Şimdi o kuşları çıkaracağım. Göreceğiz arkadaşlar. Kuşlar kimin kuşları? Sarnıç'tan İbrahim Duva beyler. Onun oradayım. İnşaattayım. Burada kendisi müteahhit, inşaat yapıyor. Onun bahçesinde kuşlar merak işi işte. Burada kuşlara bakıyor. Şimdi 12 tane kuşu göstereceğiz. Dönenleri şimdi sayacağız tek tek. Arkadaşlar bu akşam bu kuşlar mezatta olacak. YouTube sayfamıza Erhan Polat, Mezatçı Erhan Polat sayfasına abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun. Bu iki tane Şamile çakal dönek hariç diğerleri şimdi çıkaracağız. Ver istersen çekeyim ben. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk İbrahim. Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyi sağ ol, sen nasılsın?
Allah razı olsun. Duydum ki iyi kuşlar varmış.
Valla ederince var, ustalarımıza daha ileri var da biz de uğraşıyoruz işte. Hem burada inşaatta 5'ten sonra
Kredi faizleri düştü bugün.
düştü. Kuşlara da yansıdı.
Belki kuştan sonra kuşlara yansımaz da belki beyler inşaat burada Sarnıç'ta Ayaktaş, ayakkabı fabrikasının oradaki inşaatı yapıyor arkadaş. Buranın müteahhitliğini yapıyor. Daire isteyen varsa komisyon almayız. <laughs> Uygun fiyattan veririz.
Kuş alana daire de veriyoruz bu saatten sonra. Kampanya yaptık.
Allah razı olsun. Beyler işin esprisi daire satışı başladı mı gerçekten?
Başladı.
Satışlar başlamış beyler. 24 daire şu anda hazırda burada var. İsteyen olursa havuzlu, otoparklı bekleriz.
Bekleriz, Sarnıç'tayız.
Aracı oluruz. Kuşları bir gösterelim size. O dönenleri söyleyelim neyse İbrahim tek tek. Çok da güzel bahçe. İnsan kıyamaz bahçe ama kıydılar. Evet. Bu
Bu beraber uğraştığımız seninle döndürdüğümüz dişi.
dişi. Dönüyor dişi.
O dişi dönüyor.
Nasıl mesafe?
Mesafe 6-7 metre var. Temiz. Her pırıltıya cevap veriyor.
Şu dişi beyler. Tek göz çakır mat bir dişi. Her pultuya cevabı var diyor. Bu erkek bademli.
Erkek de aynı onun eşi. O da aynı şekilde.
Dönüyor mu o da?
Dönüyor, o da dönüyor.
Erkek de dönüyor arkadaşlar. Bademli erkek. Şu bademli erkek. Dişinin 6-7 metresi vardı. Erkek de ona kazdı. O da aynı şekilde dönüyor diyor. Azaltıyor yavruları. Beyler yavruları bıraktı gençleri. Uğraşacağım diye bunları aldık.
Dişi senden almıştım. Fatih Aydoğdu. Birebir.
Fatih abinin kuşlarından tarçınlı bir dişi beyler. Var mı dönüş herhangi bir şey?
Dişiyi ben Menderes'te oradaki inşaatta uçuruyordum. Orada dönüyordu. Dişiyi yatırdım. Erkek zaten aynı kan. Fatih abinin.
Erkek uçuyor mu dönüyor mu?
Erkek uçuyor dönüyor. Sıkıntı yok. Yavrularını kendime bıraktım.
Bir çift Fatih Aydoğmuş plakalı.
Bir çift ikisi de zaten plakaları ayağında duruyor. Yavruları da kendimde zaten.
Erkek de dönüyor arkadaşlar. Fatih Aydoğmuş'un kuşlarından ben almıştım. Bunları ben satmıştım ona. Dişiyi diğer inşaatta döndürüyormuş. Erkeği de burada döndürüyor, uçuyor. Evet. Diğeri.
O da onların birebir has yavrusu. Millet takımın yavrusu.
Şimdiki takımın yavrusu. Fatih Aydemir'in yavrusu. Çakal dişi. Dönüyor mu?
Millet yeni yeni burgu yapmaya başladı.
Yeni yeni burguya başladı.
Millet yavru çıkarmıyorum. Yavruları kendime ayırdım. Anaçlarını veriyorum. Yavrularla kendim uğraşacağım diye.
Evet. Bu pal erkek.
Bu da Alparslan Uzundemir'i senden almıştım.
Nasıl dönüş?
Bunda da 12-13 metre dönüşü var. O zaman uzun dönen erkek.
O uzun dönen erkeği değil mi? Rüzgara karşı dalıyor demişti videoda.
Evet. Rüzgar gülü kuşu o zaman.
Beyler bu kuşu biz 1000 liraya satmıştık. Ben öyle hatırlıyorum.
Evet.
1000 lira mıydı?
Evet. Bin kusur liraları almıştım.
Rüzgar gülü. Rüzgarı dever. Alparslan Uzundemir Deniz'den beyler. Onun erkeği.
Yavruları bende yine.
Ya yavrularını kendi ayırmış.
Yavrularını
Bu erkek 12-13 metre dönüyordu beyler. Rüzgarlı havayı sever diyordu bu kuşun sahibi buna. Aldığımızda pal ve erkek. Tek göz. Bu çakal tavlabaş.
bu çakal da dönüyor. Makastan çıkardım zaten bunu yeni.
Bu çakal makazdan. Bu yabancı benden almadım galiba bunu. Dönüyor mu çakal? Uçuyor mu?
O da dönüyor, uçuyor da.
Erkek. Bu dişi.
Bunu senden almıştım ilk kuşlardan. Oscar Vedat çaprazıydı bunlar.
Oscar Vedat çaprazı.
Bir ara 90 parça getirmişti arkadaşlar.
Tamam. Emrah Yaban'ın kuşlarını.
Bakamamışlardı. Ben o zaman bayağı onlardan yetiştirdim yani.
Tamam.
Bu da Alparslan Uzundemir'in yavrusu birebir.
O erkekten çıkma.
O erkekten çıkma burgu yapmaya başladı.
Dişi mi o?
Dişi.
Beyler o tavlabaş gibi gemlikli olan da genç bir dişi. Şu en son saldığımız. Evet. Yeni yeni burguya başlamış. Bu mavi kendi yavrum.
O mavi de kendi yavrum. Bu da kısa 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 dönmeye başladı.
Kemerli yanı.
Bunu kaçırdım. Dolmuş şuranda arkadaş tutmuştu. Bir hafta sonra aradı. Ondan sonra bir daha uçurmadım, uğraşmadım.
Bizim Murat abi. Murat Mert mi tuttu?
Murat abinin aynı kuşlara bakan bir abi vardı. O tutmuştu.
Orada. Mavi dönüyor değil mi?
Mavi dönüyor. Kısa kısa.
Erkek.
Erkek.
Erkek değil mi o?
Erkek.
Tamam.
Bunları da senden almıştım. Oscar Vedat'ın birebir çaprazı.
Bu uçar mı bunlar?
Birebir hası. Bunlar uçmaz.
Bu bir çift damızlık uçmayan bu değil mi?
Bunlar damızlık. Bu çift damızlık.
Bu ikisi.
Bunun yavrularında kara kuyruk, dişi erkek kara kuyruk yavru verdi bunlar.
Dişi erkek. Emrah Yaban'ın plakası var.
Evet.
Kara kuyruk yavru verdi bunlar arkadaşlar. Göster yavruları da. O yavruyu şu karşıda bak. Beyler şimdi attı bir takım damızlık. Bak kara kuyruk. Eski kalma onlar zaten. Böyle bir kara kuyruk yavru arkadaşlar. Anneyi babayı biz aldık. Doğru mu abi?
Doğru.
Anneyi babayı şimdi saldık. Damızlık o ikisi uçmaz arkadaşlar. Şu erkekle şu dişi. Mavinin yanındaki en dıştakiler. Mavinin yanındaki.
Evet, çıkaracak olduklarım bunlar.
Oldu mu orada 12 tane?
Evet.
2, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Oldu galiba. Sen de say istersen bir.
Tamam, doğru. Çıkaracak olduklarım onlar.
Çakal yavru o harici.
Bir say istersen yine doğru mu?
Çakal yavru haricinde gerisi uçacak olan kuşlar burada.
2, 4, 6, 8, 10, 12,
13 tane var. Çakal yavruyu uçurmuştuk.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 aynen. Arkadaşlar aldığımız kuşlar bunlar. En son saldığımız takım damızlık uçmaz. Karakuyruk yavru vermiş onlar.
Yavrularını kendime ayırdım.
Diğerlerinin hepsini söyle. Bu Alparslan'ın erkeği dönen. Bu Alparslan'ın dönen erkeği 12-13 metre dönüyor diyoruz arkadaşlar.
Onun da iki tane yavrusu var orada. Dişi zaten beraber döndürdüğümüz mat dişi.
Mat dişi ve kendi yavrusu onunla döndüyor arkadaşlar.
Öbür de dişi zaten.
Bir çoğu dönüyor beyler kuşların. Çoğu değil, hemen hemen hepsi dönüyor. Yavrular kırılmaya başlamış.
Bir çifti damı.
Çakallı o gemlikli yavru kırılmaya başlamış değil mi?
Evet.
Yeni yeni.
Ama o yavrudan umutluyum yani.
Hangisinden?
Yavrudan umutluyum. Diğer gemlikliden.
Gemlikliden mi?
Erkek olan yavruyu da kendime ayırdım zaten. Bir tanesini ben uçuracağım.
Evet.
Bir tanesini de kime nasip olursa.
Beyler müteahhitten aldık kuşları. 12 tane az ve öz. Alanlar hayrını görsün. Hep bu kuşlar seçmece kuşlar. İyi kuşlardan aldı bizden. Dışarıdan aldığı kuşlar mavi falan, o çakal falan dışarıdan gelme, başka yerlerden almış iyi kuşlar. Alanlar hayrını görsün. Akşam mezatta olacak. Kalanlar bunlar arkadaşlar. Kendine ufak yavrulara baktı. Görüyorsunuz şöyle hep yavrular. Aldığımız kuşların yavruları neredeyse. Beyler ufak ufak. Maşallah bayağı da yavru var. Arkadaşlar akşam mezatta olacak kuşlar. ERHAN POLAT Dönek Güvercin TV sayfasına abone olmayı unutmayın beyler. Gel. Allah'a emanet olun beyler. Akşam görüşürüz. Saat 9'da canlı yayınımız var. Herkese beklerim beyler.